Arkadaşlar bugün sizler Brawl Stars oynayacağız da. Ben kupa kasıyordum birader. Bir beni salar mısınız? <clears throat> Neyse ben kupa kasmaya başlayayım. Hmm, ya bununla kasacağım çünkü en düşük kupa karakteri buydu. <clears throat> Bu arada lütfen abone olup ve like atmayı unutmayınız. Bir on abone olalım ya. YouTube'a yeniden başlama, başlamamın şeyi yani. Bir de ilkten yüz kırmak imkansız diyesim geliyor. Ya sen gelsem gel. Allah'ım sanki bir şey yapabilecek. <clears throat> İkinci mermim geldi mi tek atacağım zaten. Ay. Tek atmayacağım da. Ya. Lan ben bir de girmem ya. Bir de oynayamıyorum. Kardeş ben kupa kasıyorum. Beni salan. Salın. Neyse. <clears throat> Brock olabilir. Jesse olabilir. Ben Brock'la gireyim ya. En azından Brock'un yakması var. Hızlı kırılıyor. Şu ekran çok kötü bence. İki tane bol koymuşlar. Öl lan artık. Allah Allah. Şimdi ben öleceğim ya. Sen kırıl kırıl. Çok sinirlerim bozuldu şu an. Yürü kır şunu ha. Kırar zaten bu ya. Lan. Sallanma şey çok iyi oldu bu arada şu an. Gel buraya. Pam. Çakma. Çakma pro. Gel buraya ya. Seni öldüremeyeceğim mi ben Allah aşkına? on yük. Kaç vurduğumu merak ettim şu an. Adam bulduğum gibi üstüne mermileri yağdıracağım. Tek attı zaten. <clears throat> Kazmalık tut diyelim. Çok akıllıyım. Akıllılıkla kazmalığı bağlamam da çok acayip bir şey. Gel buraya gel gel gel. Ya benim füzelerimin üstüne gideceksin, anladın mı? Anladın mı beni? Anlamamış öldürdüm.
Lan? Hayır, şey gelmiş neyse. Kardeş kulübe bir şey yazmayın. Bir dakika. Evet neyse devam edelim. Ee, tekrar kupa kasmaya devam edeceğiz. Ben yarın bayağı bir bin beş yüz kupaya falan kasarım. Yarın burada beş yüz kupa falan kasıyor da ben uğraşmak da istemiyorum. Şu an yirmi maç kazanmam lazım. Çok yani benim için yirmi maç kazanmak. Ya Poco. Poco seni neyse. Poco. Ya nasıl ya? Bak onuncu yazarsın hele bir de. Hayır. Nasıl olabilir? Ne var kankam, ne var? Ne ne? Ne? Geri git. Bir dakika. Knockout. Bir dakika şöyle oynayalım madem. Ne yapalım? Edgar. Aa, iki tane on beş günün karakteriyle giriyoruz. Çok iyi. <clears throat> Griff, Edgar, Colette. Çok iyi takım. Karşı takım daha iyi. Bir dakika. Tamam tamam okey okey. Bir an elim kazmalaştı Edgar'da. Kardeş bunu illa ben mi öldüreceğim? Aa bunu falan hep ben mi öldüreceğim? Anam anam. Öldürdüm de öldüm. Tabii daha yeni başladığım için. İki gizemlim var. Ne beklersiniz ki? Aa, beş kill mi? Lan ben iki kill sanıyordum. Aldım kill'i. Ama iki turda. Ne yazdın kardeşine? Bir dakika siz ne yazdın? Ee, görmediniz benim o yazdığım şeyi. Tabii ki. <clears throat> Kardeş çabuk olun bak. Yoksa sizden çıkarım bak. Yeter. Ha, sıcak bölge. Sıcak bölgede en iyi bence ya Gray ya Chuck'tır. İki gizemlim var. Hiçbir şeyim yok. Biri kar seçmiş, biri sekiz bit seçmiş, biri Chuck seçmiş. Ben de Chuck seçenim.
Diğer YouTuber'lar yüz tane falan star hediyesi açarken benim burada boş boş savaş yapmam. Dur kardeş, ben oraya giderim. Dur hop, at şunu, geç oraya, tamam. Ya hepsi oraya gitmiş, yardım. Al lan. Hop, çok proyum ya. Şuraya pustum bak. Hmm. Aa, alamadım. Ya oğlum bak. Karla hiçbir şey yapma ama orada bekleyip. Hayır bir de geçerken öldürüyorum ya. Çok iyi çok iyi. Gelin buraya. Gelin buraya aslan parçaları. Gelin gelin. <coughs> Lan lan lan. Hop vurursun. Aynen aynen aynen. Tabii ki yıldız oyuncu Carl bu arada. Ben değilim oğlum, ben olamam. Ah suratıma vurdum. <coughs> Az kupa kasayım dedim de. Ya istek atmalarıyla konu değişti. Ve ben bunu YouTube'a atmam büyük ihtimalle. Abone oldun mu lan? Allah Allah. Gel lan buraya. Ana. Bir attım fırt. Şöyle de. Yürü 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 yürü. İyi ya, ben bir sonrakinde onları büyük ihtimalle öldürürüm zaten. Üçünün arasında kaymam yetiyor. Yanlışlıkla yaptım onu. Hadi. Ya abi kaybedeceğiz. Ya hadi diyelim ben bunu aldım. Siz ne yapacaksınız orada? Lan mal. Gelsene. Ya ben orada ölüyorum. Adamlar orada göbe atıyor. Hı hı.
Alın onu, alın onu, alın onu. Alın onu kardeş, alın onu. Kardeş siz neden benim boş da adamlar ölmüş de geri değmiş de lan. Ben burada öleyim mi? Al eksi yedim sizin yüzünüzden. Yürüyün gidin. Ee, bir dakika ben tekrar şeyime devam edeyim, kupa kasışıma. on dakika olacak şimdi. B var, Jess var, bilmem neyim var, Jackie var. Tabii B alalım. Alalım. Jackie alayım ya. Jackie tek hesaplaşma da iyi oluyor. Eskiden en çok Jackie ile oynardım. Jackie beni Jackie. Kardeş sen bir öl bakayım. Öl bir bakayım ya. Allah Allah, beni uğraştırdığın işe bak. Uy. Öldür. Tamam. Hop. Ulti. Hop. Vuramıyorum da dolmuyor. Şu an bence garanti aldım ya. Çok şomaz. On yüküm gitti. Ben ya da bin beş yüze kasmayayım ya. <laughs> Şu an bir stres girdi içime. Evet, kostüm yoktur zaten bende de. Bir dakika kostümlerime bakayım. Yoktur da. <laughs> Varsa bir en fazla. O da bandita. Katalog. Katalog, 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 katalog. Bir tek bu mu var? Bilmiyorum var. Bir tek o. Evet. Zombrok. Ben bunu almamıştım. Bir dakika. Ben bunu inanıyorum. Neden? Ay. Burak. Zombrok. Bas gitsin. Ne, ben buna kasayım.
Dırırırım, dırırırım, dırırırırırırır. Rokette de bir değişiklik yok gibi mi geldi ama. Bak bir dakika. Yok, evet. Karakterde var bir tek. Da, evet. Al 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 al. Uf. Ah. Al lan. Ortayı dümdüz ettim. Kaçma. Konuşmuyorum, neden bilmiyorum. Like attım mı? Gelsene buraya ya. Tuzağa düşürecek ya. Bitti. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Bye.